Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Cuma'yı Cumartesiye bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Toronto Raptors, Los Angeles Lakers, Minnesota Timberwolves, Denver Nuggets karşılaşmaları. Yetti mi yetmedi. Cumartesi günü Juventus Badalona Girona, Basket Zaragoza Breogan mücadeleleri ve Trendyol Süper Lig'den Kayserispor, Adana Demirspor, Beşiktaş Kasımpaşa müsabakaları yer alacak. Dolu dolu bir video olacak. Tam 6 maç 3 kupon diyeceğiz ama öncesinde Kasım ayında yeni aya girerken katılın ayrıcalıklarından faydalanmak isteyen, bu ayrıcalıkları unutan dostlarımıza şöyle kısa bir 2 dakikalık bir katıl üyelikleri tanıtım videosu var. Onu yansıtayım. Ardından gündemimize devam edeceğiz. Bir yere ayrılmayın. Burayı bence atlamayın. Kazanma şansınızı yükseltmek hedefindeyiz. Kasa sistemlerimiz ve katılın kazanma şansını arttıran ayrıcalıkları Kasım ayında da devam ediyor. Hızlıca üyelik paketlerimizin birkaç özelliğinden bahsedeyim sizlere. 3 çeşit üyelik paketimiz var. Bunlar premium üyelik, platin üyelik ve altın üyelik paketleri. En üst seviye katıl üyeliği olan premium pakette tüm ayrıcalıklara erişim imkanına sahip olabilirsiniz. Kasım ayı için kasa sistemi, maç önü tekliler, canlı tekliler ve rolling denemeleri bu pakette. Üstelik premium üyelik paketine sahip olan arkadaşlarımız Telegram grubumuza erişim hakkına da sahip olacak. Telegram grubumuzda anlık bildirimler ile kazanma olasılığımızı daha da yukarı çekeceğimize inanıyoruz. Eksik sakat listeleri paylaşacağız bu grubumuzda. Gerek NBA'de gerek gün içinde aktif olacağız. Tabii ki bu üyeler, premium üyeler YouTube topluluk sekmesindeki paylaşımlara da erişebilecek. Bir diğer paketimiz olan platin üyelikten bahsedelim. Platin üyelerimiz YouTube topluluk sekmesinden paylaşımları görebilecek. Onlar da Kasım ayı kasasına, NBA kuponlarına ve maç önü teklilere erişebilecek. Telegram grubu ve heyecanlı tekliler, sakat eksik listeleri ise sadece premium üyelerimize özel ayrıcalıklar. Özellikle Telegram grubu bence önemli bir detay. Son olarak altın paketimizden de bahsedeyim. Altın üyelik edinenler ise YouTube topluluk sekmesinden maç önü teklilere ve kuponlarımızın ise bir kısmına erişebilecek. Tekrar vurgulayalım. En ayrıcalıklı üyelerimiz premium üyelerimiz şu anda. Sonrasında platin ve altın şeklinde sıralanmakta. Sizler de katıl üyeliği edinmek isterseniz videonun altında beğeni butonunun hemen yanında katıl yazan bir kutucuk var. Oraya tıklayıp üyelik edinebilirsiniz.
Gündemimize giriş sağlayalım artık hemen. Önce NBA maçlarıyla başlayalım. Kronolojik olarak ilerleyelim. Ardından günün basketbol tahminleri deriz. Sonrasında futbol karşılaşmalarıyla gündemimizi noktalarız. Hızlıca girelim artık. 2.30'da başlıyor Toronto Raptors Los Angeles Lakers karşılaşması. Kral LeBron James, oğlu Prens Bronny James ve arkadaşları. Bu sezon çıktıkları 5 karşılaşmada 3 galibiyet 2 mağlubiyet alırken diğer tarafta Toronto Raptors ise 5 maçta bir kez kazandı, 4 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Toronto Raptors cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye çok da iyi bir takımdan bahsedemeyiz. Kadro gücü zayıf, NBA'nin alt sınıf diye nitelendirebileceğimiz playoff'tan uzak görüntüde bir takımdan bahsediyoruz. J.J. Redick'in Los Angeles Lakers'ı ise sezona güçlü bir giriş yaptı. 3'te 3 ile Minnesota, Phoenix ve Sacramento gibi playoff hedefi olan takımları mağlup ederek başladı. Sonrasında Phoenix deplasmanı ve Cleveland Cavaliers deplasmanından mağlubiyetler ile ayrıldılar. Şimdi deplasman turunda biraz daha fikstürleri nispeten diyelim kolaylaşıyor. Toronto Raptors ve Detroit Pistons gibi daha zayıf görüntüdeki takımlarla ve eksik sakatları çok olan Memphis Grizzlies'la karşılaşacaklar. Sonrasında iç saha fikstürüne dönüyorlar. Kral LeBron James, oğlu Prens Bronny James ve Anthony Davis önderliğindeki takım arkadaşlarının ben bu karşılaşmada rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Handikaplara baktığımızda 6.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Minnesota Timberwolves Denver Nuggets karşılaşması ile devam edelim. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz 4.30'da başlıyor. Minnesota Timberwolves cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Karl Anthony Towns'ın takımdan ayrılmasından sonra Minnesota'nın güç kaybetmediğini aslında söyleyebiliriz. Bu sezon çok da fena performanslar ortaya koymayan bir Minnesota var. Çıktıkları 4 maçta 2 galibiyet aldılar, 2 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Geçtiğimiz yıllarda Nikola Jokic önderliğinde şampiyonluk da yaşayan Denver Nuggets, onlar da benzer şekilde 4 maçta 2 galibiyet 2 mağlubiyetle sezona başladı. Denver'da bu karşılaşmada eksik sakat isimler dikkat çekerken Minnesota Timberwolves'ta bir reaksiyon karşılaşması, bir mesaj maçı olarak bakılıyor maça. Chris Finch'in ve takımın arkadaşlarının diyelim, öğrencilerinin diyelim daha doğru bir tabirle bu maça ekstra motive olacağını düşünüyorum ben. Minnesota Timberwolves ki son maçında da Dallas Mavericks karşısında evinde kaybetmişken bunun reaksiyonunu mutlaka göstermek isteyecektir. Maç sonucu bir tercih ön planda denenebilir diyorum. NBA maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Şimdi günün maçlarına geçelim. 20.00'da Juventud Badalona Basket Girona'yı konuk ediyor. Juventud Badalona İspanya Ligi'ne beklenildiği gibi başlayamadı. 5 maç sonunda 2 galibiyet 3 mağlubiyetteler. Fikstür zordu vesaire, bunlar tartışılır, eksikler vardı falan ama Badalona beklentilerin altında bir sezon açılışı yaptı. Hafta arasında BKT Euro Cup karşılaşmasında da Gran Canaria'ya karşı kazanabilecekleri maçı kendi elleriyle adeta verdiler. Maç uzatmaya gitti, son topu değerlendiremediler. Uzatmada da yine son topu değerlendiremeyip mağlup oldular.
Girona ise 5 maçta bir galibiyet aldı. Yaz transfer döneminde çok fazla güç kaybeden bir Girona'dan söz etmemiz gerek. Kina Colom'un takımdan ayrılmasından şu anda Yves Pons takımda topa yön verici oyuncu konumunda ve çok yetersiz. Badalona için çıkış adına uygun bir karşılaşma, evlerinde kazanacakları görüşündeyim. Handikaplara baktığımızda da şöyle bir ekranlarınıza da yansıtayım. 6.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Basket Zaragoza Rio Breogan mücadelesi. Rio artık sponsorları değil. Basket Zaragoza Breogan mücadelesi. Basket Zaragoza bu sezon iyi bir takım kurdu ama sezonu istediği gibi başlayamadı. Bojan Dubljevic'i böyle bir takımı böyle bir seviyeye getirmek bence büyük bir başarıydı. Euroleague'de rahat kontrat bulabilecek bir oyuncuyken BKT Eurocup olan ikinci organizasyonu değil, Şampiyonlar Ligi olan 3. Avrupa'daki organizasyonu değil, FIBA Europe Cup takımını bir Avrupa'nın 4. organizasyonu takımını seçti. AJ Slaughter'ın da benzer şekilde Dubljevic'ten bahsettiğimiz gibi ondan da söz edebiliriz. Gran Canaria'dan buraya geldi. Euro Cup şampiyonluğundan buraya geldi. Geçtiğimiz yıl değil ama bir önceki yılın Euro Cup şampiyonluğundan buraya geldi. Zaragoza önemli bir takım. Breogan Lig'in bence zayıf takımlarından birisi. Zaragoza Breogan karşısında net bir galibiyet alıp çıkışa geçecektir. Özellikle Yusta biraz kenarda kalırsa takım için daha faydalı olacaktır. 5.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Şimdi futbol karşılaşmalarımızla gündemimizi sürdürelim. Kayserispor, Adana Demirspor, Beşiktaş, Kasımpaşa maçlarına değineceğiz hızlıca. 16.00'da başlıyor Kayserispor Adana Demirspor karşılaşması. Adana Demirspor lige maalesef ki zayıf bir kadroyla başladı ki geçtiğimiz yıllarda, son yıllarda diyelim 3-4 sezondur ligin renk katan takımlarından birisiydi Adana Demirspor. Bu sezon ise zayıf kadroları nedeniyle maç kazanma noktasında zaman zaman sıkıntı çektiklerini söyleyelim. Henüz zaten galibiyetleri yok. Sadece bir puan toplayabildiler Trendyol Süper Lig'de. Kayserispor'da uzun haftalar sonra geçtiğimiz hafta kazandı. 9. maçında, düzeltiyorum, bir hafta önce kazandı. 9. maçında ilk galibiyetini almıştı. Ama ligde kalma yolunda Kayserispor'un biraz daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Tabii devre arası transfer dönemi neler getirecek ki takımın da transfer tahtası kapalıydı vesaire. Bunu zaman gösterecek. Adana Demirspor'un açık futboluyla Kayserispor'un baskılı oyunuyla bu maçın üste gideceğini düşünüyorum. 2.5 üst tercihi denenebilir. Beşiktaş Kasımpaşa maçı için de yine benzer üst görüşüm var. Bunu şu şekilde açıklayayım sizlere. Beşiktaş geçiş oyunlarında etkili olduğu gibi evinde iç sahada oynadığı karşılaşmalarda topa sahip olma oyununda iyi oynuyor. Kasımpaşa ise açık futbol oynayan bir takım. Geçtiğimiz hafta Samsunspor karşısında uzun süre 1-0 götürdüğü karşılaşmada ikinci golü bulamayınca bir anda kırılma oluştu. Peş peşe goller yedi. 4-1 ile sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Bu kırılmaları yaşayabilen bir takım Kasımpaşa. Beşiktaş'ın bu maçta gol yollarında fazla sorun yaşamayacağını düşünüyorum. 2.5 üstü yöneleceğim yine bu maç özelinde denenebilir. Bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça